Olmaz olsun cüzdanımda milyonlar oldukça.
Sen olmayınca bazen neşe, bazen keder. Bir yastıkta hep beraber.
Evet, ben Nurten'e geldim. Şöyle güzel bir sohbetimizi ettik. Mekanda kısaca göstereyim dedim size. Nurten'cim de burada. Kahvemizi de içtik. Ben yarım içebildim. Sabah çünkü bir kupa içmiştim. <laughs> O yüzden.
Seni bir de bana diyor ki kahve içelim.
<laughs> Ne yapıyorsun Nurteş'im?
İyi kuzum, sen ne yapıyorsun?
İyi, ben de ne yapayım? Aynı bildiğin gibi birkaç... <laughs>
Özlettin kendini, gittin Kayserilere.
Aynen.
<laughs> Tamam.
Kaş operasyonumuz var.
Aynen, birkaç operasyonu var.
<laughs> Tekrardan açarım zaten. Yavaştan geçeriz biz de.
Tamam, aynen.
İçeriği de bir göstereyim.
Geç kuzucuğum.
Bir buçuk saattir yok. Bir saattir mi? Bir saattir oturuyoruz.
Bir saattir sohbet ediyoruz biz.
Aynen.
Tembeliz biraz.
<laughs> İşimize geçebiliyoruz şimdi. Şöyle. İşleme başlayalım o zaman. Burada aletleri var. Evet. Uzanalım. Oo, ışık nasıl parladı?
Değil mi, değil mi? Bakayım. Evet, ormanlarını şu an daha iyi görüyorum.
<laughs> Ya! <laughs> Ne kadar oldu? Gitmeden bir gün önce mi geldin?
Gitmeden bir gün önce geldin, evet.
Evet.
Çok şey olmadı ya bence. Güzel.
2 hafta oldu mu?
2 haftayı geçti. Tam 3 hafta olmamıştır ama 2 hafta hafif geçti.
Geçti mi? Doğru. Zaten geleli bir hafta oldu.
Hı hı.
Oradan da bir 10 gün var. 10 gün kaldık. 9-10 gün diyelim.
Hı hı.
Öyle. Şimdi Sedef mesaj attı arkadaşlar. Müsaitsen gel diye. Biz de taksi çağırdık hemen. Hazırdım zaten ben sabahtan beri biliyorsunuz. En son Egemen'i alıp geldim.
Evet.
Muz falan yedi. Bir şey yemek istemedi başka. Çıktık şimdi taksi bekliyoruz ama şapkanı ört.
Çok
<laughs> Neden?
çöpünü takacağım. Sonra.
Tamam. Üçte alacağım seni. Tamam abi.
Günaydın. Günaydın. 18 Ekim Çarşamba gününden merhabalar. Saat 9:51. Duş aldım, çıktım şimdi duştan. Hemen geliyorum. Geldim. Serumumu aldım. Banyodaydı çünkü. Egemen okulda. Biraz daha iyi. Öksürüğü falan bayağı azaldı. Dün en son sedeflerde çektim. Sarma yapmıştı. Onlara özgü bir çeşit. İçinde fasulye falan var. Güzel, değişik. Daha önce de yemiştik zaten. Bana da biraz verdi. Yapmam için. Öyle oturduk falan akşama kadar. Sonra Anıl geldi, bizi aldı. Sonra da eve geldik, yattık, uyuduk. Film falan izledik, bir şeyler izledik. Sonra yattık, uyuduk işte. Onun haricinde yarın arkadaşıma kahvaltıya gideceğim sabahtan. Egemen'i bıraktıktan sonra, yani Egemen'i ben bırakmıyorum, babam bırakıyor. Anıl müsait olunca Anıl bırakıyor. Anıl müsait <laughs> olmayınca babam bırakıyor. Dönüşte de ben almaya gidiyorum Anıl yoksa. Çünkü babam işte zaten. O işte oluyor yani. Öyle. Yarın arkadaşıma kahvaltıya gideceğim. Günler böyle geçiyor. Çok hızlı geçiyor arkadaşlar ya. Sürekli aynı şeyi söylüyormuş gibi oluyorum ama şu kadarının yağı efsane bir şey. Gerçekten. Çok amaçlı. Yüzünüze, saçınıza. <coughs> Ay. Valla ben göz çevreme bile sürüyorum. Doğal bir yağ değil mi? Niye sürmeyeyim ki yani, değil mi? <laughs> O kadar güzel kokuyorsun ki. Ah, yiyeceğim. Senin parfümün falan yok mu acaba ya? Ben bunun parfümünü istiyorum arkadaşlar. Saçıma da süreceğim. Hızımı alamadım. Halbuki yağ sürmüştüm saçıma. Olsun. Biraz daha süreyim şöyle hafiften. Saçlarımı hemen yağlandırmaya hevesli gözüküyorum. Neyse, bugün de çok şükür enerjik uyandık. Hemen yataklar falan toplandı. Kahvaltımı daha henüz yapmadım. Zaten erken bir saat bana göre. 10'a 6 var saat. Çamaşırı attım. Diğerlerini topladım. Şimdi onları katlayacağım. Kıyma çıkaracağım. Akşama güzel bir kıymalı spagetti yapasım var. Dönüşte spagettiyi alırım. Egemen'i almadan önce mi alsam? Aynen, almadan önce girsem markete daha iyi çünkü beni rahat bırakmıyor. Markete girmek istiyor ve bir şeyler almak istiyor. O yüzden onu almadan önce alsam daha iyi olur. Böyle. Şimdi çamaşırlarım, makine sesini duydunuz. Onları asayım. Diğerlerini katlayayım.
Sonra da hazırlanıp Egemen'i almaya giderim. Bir şeyler belki atıştırırım. Atıştırmasam kahve içerim falan. Neyse. O zaman şimdilik görüşürüz. Şimdi telefondan açıyorum. Hemen bir kek yapmaya <laughs> karar verdim. Egemen'i almadan önce. Ortalık batık. Hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım derken mutfakla ilgili hiçbir şey yapmadım. O yüzden biraz batık görüyorsunuz. Bir kahvaltı falan yapayım dedim. Kekimi yapayım dedim. Ondan sonra toplayayım dedim. Bayağı bir yapacağım bu sefer. Çünkü buzluğa atacağım arkadaşlar keki. Kek çok, yani sürekli yapmaktansa dondurucuya atıp halledeyim dedim. Video çekerken çekeceğim diye şekeri koymayı unutmama kaç puan Allah aşkına. <laughs> Sıvıları koydum, şeker yok. Neyse, hiç moral bozmuyoruz. Bu böyle bir kek olacak. Olacak olacak. Görürsünüz bak. <laughs> Kekim mis gibi pişiyor. Arkadaşlar vallahi var ya, bence şeker böyle daha iyi karıştı. Bilmiyorum, ben öyle hissettim. Böyle baktım hiç pütürtü yoktu. Çok böyle kıvam çok güzeldi. Bu sefer değişiklik yaptım. Biraz limon damlası damlattım. Limon damlattım. Çünkü hani yumurtanın kokusunu alması açısından. Ayrıyeten kare çikolata vardı. Direkt hani sade, fındıksız falan. Aralarına koydum. Vallahi aralarında çikolata olacak. Bakalım nasıl bir tat olacak. Ben de merak ediyorum. Yarım saate 12 dakika kalmış. Ama herhalde 12 dakikada pişer gibi gözüküyor. Çünkü daha önceden fırını ısıtmıştım. Etrafı şöyle bir toparladım. Ocağı falan da güzelce sildim, hallettim. Hava dünküyle aynı. Bakın yağmurlu. Çamaşırlar burada. Dün de böyleydi, bugün de böyle. İnşallah yağmura yakalanmam. Şöyle hemen giyindim, hazırlandım. Kalın giyinmeye özen gösterdim. Egemen'i de bayağı kalın giydirdim. En kalın montunu giydirdim. İçine hırka giydirdim, kapşonlu. Ama bir tık küçük geliyor. Yenisini almam lazım sanırım benim o hırkadan. Öyle kekimiz pişsin. Sonra yavaştan çıkarım. Yani 11.30 gibi çıkarım. 10 dakikada falan orada olsam. Hatta 11.30 geçerken bile çıkabilirim çünkü 12'ye doğru alınıyor yani. Öyle. Hiçbir şey yemedim henüz. Kahve de içmedim, hiçbir şey de yemedim. Bir şeyler mi yesem acaba gitmeden? Neyse bakalım.
İyi mi ettim, kötü mü ettim şu an bilmiyorum ama airfryer'a hemen bir patates attım. Hazır patatesim vardı. Onlardan koydum biraz. Yetişebilirsem hemen gitmeden bir şeyler atıştırıp gideceğim. Yetişemezsem de dönünce. Artık yarına da nohut yapılacağı için nohut ıslatmış Anıl. Bu geceden yapacak. Ben de şöyle kıymamı çıkarttım. Bir de mısır almıştı babam. Akşam da mısır haşlarım. Hatta gelince haşlarım, hemen hazır olsun. Sonra insan üşeniyor, akşam bir eriniyor falan. <laughs> Kekim böyle oldu arkadaşlar. Hafif yanmış gibi ama yok yok yok. Gayet güzel gözüküyor. Şimdi Egemen hemen şu dolmayla beraber yoğurttan yedireceğim. Sonra da kek veririm. İyice soğuduktan sonra da güzelce ayırırım. Atarım dondurucuya. Burada da beni bekleyen bulaşıklar var. Spagetti aldım. Kıymalı spagetti yapacağım söylemiştim sanırım. Bu gece yapılacak yarın için. Öyle o zaman benden şimdilik bu kadar olsun. Yarın görüşürüz. Bay bay. Yarın görüşürüz demiştim ama dayanamadım. Yemek yaparken birkaç bir şey çekmek istedim. Egemen burada uyuyor. Uyuyakaldı arkadaşlar. Ben de onun üstünü örtüp bıraktım rahat rahat uyuması için. Ne yapıyorum? Spagetti yapacağım demiştim ya, aslında bolognese soslu istiyordum ama havuç yok. Bilsem alırdım havuç olmadığını ya. Tam emin olamadım. Neyse ben de öyle biberli, işte salçalı, kıymalı bir şeyler yapacağım. Güzelce suyundan koyacağım. Domatesim burada. Ay buhar yaptı. Domatesim burada. Biraz da dedim ya, göstermiştim, mısır haşlıyorum. 3 tane mısırım vardı. Öyle bir yandan da Medcezir'i izliyorum. 73. bölümdeyim. Mutfaktan <laughs> herkese selamlar yine. Yemek yapmayı seviyorum. Bu arada üstüme polar giydim. Biraz üşüdüm. Buhar oluyor ya kameram. Ama <clears throat> ev şu an bol bol sarımsak, soğan, bayağı bir şeyler kokuyor. Olsun, bunu da seviyorum. Bir tane YouTube'da Motivasyon Yağmuru diye bir şey var, YouTuber var. KPSS birincisi olmuş daha önce, 2015 senesinde mi ne? Ve eşiyle beraber birçok yerde yurt dışına seyahat etmiş. Şimdi ilk çocuğu kız, ikincisi ikiz olmuş. İkisi de erkek, ikinci çocuklarının. Arada böyle kısa şeyler atıyor. Videolar atıyor YouTube'da. O kadar hoşuma gidiyor ki bir tanesi de şey diyordu. Sizin için şükür sebebi nedir? Bulaşık dolu bir tezgah senin için bir şükür sebebi olabilir mi?
Diye bir şey devam ederek hani gidiyor. Ben diyor ne zaman hani ufak şeyleri şükretmeyi unuttum bilmiyorum ama tekrardan bunu yakalamak için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Bana katılır mısın? Hani şu an mesela dert ediyoruz işte mesela balık almak istemiyoruz, işte ev kokacak, öyle olacak, böyle olacak. Halbuki o balığı alabilmek, onu pişirip afiyetle ailenle beraber yiyebilmek ne büyük bir lüks. Hani bunları kaçırmamamız lazım. Gerçekten böyle bir dınk oldum. Hani ne yaparız? İşte evi yeni yeni temizlemişizdir. Tekrardan bir şeyler yapmak istemeyiz. Aman ev kirlenmesin, aman ev dağılmasın, aman işte soğan sarımsak kokmasın, aman balık kokmasın, ne bileyim aman bulaşık çıkmasın <laughs> falan filan. Aman üstüm kirlenmesin, bunu giymeyeyim, bunu sonraya saklayayım falan. Yani çok etkilendim onu ilk attığı zaman görünce. Ve ondan sonra kendimi de sorguladığımda evet dedim. Hayır, gerçekten ufak şeylere takılmadan hayata güzel güzel. Çünkü yarınımız bile daha, yani yarınımızı bırak, saniyemiz, dakika sonramız bile belli değilken bu kadar çok her şeyi düşünerek ertelemek ya da işte o mutfakta bulaşık dolu tezgaha bakıp sevinmek bile bence gerçekten güzel bir şey. Bunu da size ben de hatırlatmış olayım. Takip etmek isterseniz de bakabilirsiniz. Motivasyon Yağmuru. Evet, motivasyon yağmuru olarak. Her neyse ben şimdi tekrardan şöyle bir işime döneyim. Görüşürüz. Bir yandan da sodamı içiyorum. Biraz hazımsızlık yaptı da yediğim kek. Evet arkadaşlar, günün akşamındayız. Ani bir kararla dışarı çıkmaya karar <laughs> verdik. Bir tane yeni bir mekan açılmıştı. Oraya gitmek istiyordum zaten. Dedim oraya gidelim, bir Türk kahvesi falan içelim. Çünkü midem çok dolu. Anca Türk kahvesi hani içebilirim. Mekanın adı Boston'dı sanırım. Oraya gideceğiz. Körfez tarafındaymış. Öyle. Başka yerlerde de sanırım şubesi var. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Ama Samsun'da yeni açıldı diye biliyorum. En azından sahildeki yeni açıldı. Başka yerde varsa da ben bilmiyordum. Hava da yağmurlu. Çok yağmıyor ama işte biraz biraz bütün gün boyunca yağdı yani. Azar azar da olsa. Şimdilik durumlar böyle. Oraya gidince de açarım tekrardan. Görüşürüz. Esmer sen güzelsin.
Vuruldum valla ona basbaya. Gelmez canım bak burada kasmaya. Adayız pastaya. Benimsin haber saldım Avrupa'dan Asya'ya. Korusun önce Sokaklarda.
Mekana geldik arkadaşlar. Şöyle bir mekan. Aydınlanması falan da güzel.
Kahvem geldi arkadaşlar. Hangi halka arz gelmiş? İsmi neydi? Bana mesaj attı da. Banka. Yabancı bir isim mi? Arkadaşlar şimdi ben geldim. Çayımızı demledik. Patatesimizi kızartıyoruz. Sigara böreğimiz var. Güzel bir kahvaltı yapacağız. Saat kaç? Saat 8:50'de.
Saat çok erken.
Tamam. Sabah köründe kahvaltı yapıyoruz. Ama normal insanlar bence zaten bu saatte yapıyorlar.
Evet, bence de katılıyorum.
Evet kanki, nasıl gidiyor okul süreci?
Okul güzel gidiyor.
Neler söylemek istersin?
Ödevler yapıyoruz bol bol. Birinci sınıf annelerine başarılar diliyorum. <laughs> Elalarla, lalelerle.
<laughs> Vallahi.
Şu an N harfine geçtik. Evet. Günümüzde değişmiş artık.
E'den başlıyorlar.
E'den başlıyorlar.
Değil mi? E, L, K.
E, L. Şu an bir de mesela şunu fark ettik. Cümle kurdurma var.
Hı.
Cümle kurduruyorlar mesela. Bence bizim zamanımızda öyle değildi. Hani sadece harfli öğreniyorlar ama aynı şekilde cümle de kuruyorlar.
Hı.
Mesela değişik değişik kelimeleri veriyor.
Şey gibi, Lale gel gibi mi?
Yok, mesela kelimeleri veriyor işte karışık karışık, diyor ki bu cümle kur.
Ha, bizde yoktu o karışık karışık verip, evet.
Evet, bizde yoktu.
Kaçtan kaça kadar gidiyordu?
Aynen.
8'den 2'ye kadar değil mi?
8'den 2'ye kadar ama hemen 2 oluyor.
Bir bakmışsın saat 8, bir bakmış 2.
Bir bakmışım kapı çalıyor.
Aa, Mira hoş geldin.
Yine gitmişlerdi. Sanki hani gitmişler de gelmişler gibi oluyor gerçekten.
İşte çünkü uğraştığın bir şeyler var.
Evet.
Evle uğraşıyorsun, kendinle uğraşıyorsun, bebekle uğraşıyorsun.
Yemek yapıyorum, bebekle uğraşıyorum, Beren'le.
Sonra bir bakmış zaman öyle bir geçiyor ki hani hiçbir şey anlamıyorsun bu sefer.
Evet. Hiçbir şey anlamıyorum gerçekten. Sonra zaten geliyor, yemek yedir işte, dersine başlıyoruz. Dersi saat 3'ten 9'a kadar sürüyor.
<laughs> 3'ten 9'a. Haydi yap, haydi gel, haydi.
Aynen. Şuraya bir oturuyoruz, bir kalkıyoruz. Bir oturuyoruz, bir kalkıyoruz.
Mira hadi, Mira hadi, Mira hadi derken çok şükür yatma saatine kadar bitiyor.
<laughs> Saat 9'da da uyku vakti.
Aynen. Sonra da uyumayacağım krizleri. Böyle geçiyor günlerimiz.
Bu dönem böyle olur da bence düzelir.
Aynen. Sonra akşamüstü bir Beren'in kucak faslı var. Sürekli kucak istiyor.
Kaçtan kaça kadar?
2 saat falan bir kucak faslı var.
7'den 9'a kadar mı?
Aynen. Kucak istiyor işte. Kucakta gezmek istiyor hanımefendi.
Beren de 5 aylık bu arada. Mira kaç yaşında? 6 mı?
Mira 6, tam 6 yaşında.
6 yaşında. Okula başladı bu sene.
Evet. Birinci sınıfa giden anneler inşallah hayatta <laughs> başarılar diliyorum, sabırlar diliyorum.
Ben de 2 sene sonra.
2 sene sonra, 2 sene tadını çıkar hayatın.
Neler olacak bakalım. 2 sene boyunca. <laughs>
Vallahi. Güzel ama ya.
Egemen işte 6.30'da başlamış olacak kanka.
Güzel ama. Güzel bir tempo.
Çünkü Şubat doğumlu, Şubat 2019.
Güzel yani, okumaya falan başladı mesela. İnsan bir mutlu oluyor.
Değil mi? Bir gururlanıyor ya, bir mutlu olur, evet.
Yani bir gururlanıyor. Hep kötü şeyleri yok yani. Güzel yanları da var tabii. Ay yakmasın da.
Yok yok. Çok şükür bir şey olmadı ya. Korktum ben de. Bir şey olmadı.
Bunda o kadar şey de olmaz hem. Dip derdi de olmaz.
Ben dedik yani dipten mi yapalım dedi. Ben yok dedim. Şimdi hemen çıkınca dedim kötü gözüküyor dedim. Sürekli dedim açıcı sürmek istemiyorum kafama dedim. Çünkü derimi de kaldırıyor benim.
Evet. Bir de sık sık şimdi sonuçta kimyasal.
Aynen. Falan mı? Ama dibe çok yakın olsun dedim.
Güzel olmuş ama.
O da öyle yaptı.
Güle güle kullan.
Ben anladım seni dedi. Sen direkt sarı hani o yüzden çok böyle sık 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 attı. Bol bol attı açıcıyı. Direkt dipten yapmadı ama. Ha, o kadar bir sarı özlemim varmış ki sarı <laughs> sarı diye yapıp tutuşuyordum artık yani.
Ama yok, bol yapmış sarıyı.
Çok bol yaptı.
Hani normal böyle baktığında aslında sarı gibi duruyor. Hani tamamen.
Aynen.
Fazla yapmış yani normal şeye göre. Ama güzel ayarlamış bence.
Ben istedim ya. Dedim yap dedim ya. Şey dedi, sonu düşünmeyeceğim dedi. Yanacak mı, öyle mi olacak? Sonuçta kimyasal dedi, açıcı dedi. İstersen yaptır dedi. Öyle değil ama dedim yaptıracağım. Değil mi? Gerçekten sıkılmıştım artık.
Kaç saatte yaptık saçını?
6.
6 saat sürüyor değil mi?
6 saat sürdü. Biz eve geldik arkadaşlar. Arkadaşımdan çıktım. Egemen'i almaya gittim. Orada biraz oturdum. Çıkmasını bekledim. Sonra da Egemen'i aldım ve eve geldim. Umarım bu vlogu da burada kapatıyorum. Umarım sevdiğiniz, beğendiğiniz bir vlog olmuştur. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.